Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samsung'un yeni tablet modellerinden Tab S5e modelinin renk olarak siyah rengini kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Tabii bu sefer yanında en çok aranan orijinal Samsung'un klavyeli kılıfı da olacak. Şu anda kampanya dahilinde klavyeli kılıfı hediye geliyor yanında, bilginiz olsun tablet düşünenler için. Birlikte hemen kutu açılımına gerçekleştirelim. Özelliklerini inceleyelim. Bakalım nasıl bir cihazmış, hızlı mıymış, ekran kalitesi vesaire. Evet, tabletimiz bizi karşıladı. İnce gibi görünüyor. Hafif de ağırlık olarak baktığımızda hemen şöyle bir genel olarak şekline, şemaline birlikte bakalım. Evet, gerçekten oldukça ince. Bayağı ince hatta. Şurada bakın, klavyeli kılıf için dex yeri var, oturma yeri. Hafif de bayağı ince, hafif, güzel bir model. Yine metal kasa arkadaşlar. O yönden de ısınma problemi olmaz. Sağlamlık açısından yine sağlam. Kutu içeriğinden bahsedeceğim çalıştırmadan. Evet, bu seride nihayet hızlı şarj çıkıyor içinden. Fast Charge diye yazıyor. 15 wattlık hızlı şarj adaptörü var. Yine zaten hızlı şarja uyumluydu. Burada ne varmış? Evet, şu kutunun içinde şurada iğnesi var. Hafıza kartı yerini çıkarmak için arkadaşlar. Sim kart özelliği yok bu seride. Yine kutu içeriğinde ne var şöyle? Smart Switch vesaire diye bir kağıt koymuşlar. Hızlı başlangıç, garanti belgesi. Şurada bir ufak kablo daha gördüm. Üzerinde jack girişi yok arkadaşlar. Şu şekilde Type-C jack çevirici kablo koymuşlar. Şarj kısmına takacaksınız. Kulaklığınızı da buradan jack girişinden takıp kullanacaksınız. O çevirici içinde geliyor. Bakalım başka bir şey var mı? Burada standart Type-C kablosu çıkıyor. Başka bir şey var mı? Evet, bu kadar. Kutu içeriğimiz. Şimdi tabletimizi çalıştıralım. Evet, tabletimiz açıldı. Şimdi kurulumunu yapalım ama önce genel bir dizaynından bahsedeyim. Altta iki tane hoparlör kısmı var. Şarj yeri ortada. Yan kısmında şuradan deck yani klavyeye takabilirsiniz. Şuraları klavyeye takmak için. Yine üstte de iki tane hoparlörü var.
Oldukça ince, hafif. Açma kısmının üstünde tuşu düz yaptıklarından şunu kesinlikle anlayabilirsiniz ki parmak izi şifreleme özelliği oluyor arkadaşlar. Şurada hafıza kartı takabileceğiniz hafıza kartı yeri var. Şimdi kurulumunu yapıp birlikte hızını inceleyelim cihazın. Süper AMOLED olduğu için renk canlılığı zaten şimdiden beyaz ekranda bile kendini gösteriyor. Parlaklığı, canlılığı oldukça iyi. Evet, burada da atlayalım. Şöyle. Kişisel şifreleme için yüz tanıma özelliği var. Bahsettiğim gibi açma tuşunun üzerinde parmak izi şifreleme var. Desem pin özelliği de var yine. Devam edelim. Evet, buralara atlıyoruz. Şimdi ekran parlaklığını arttıralım. Bakalım ne kadar fark edecek. Evet, baya baya fark etti. Canlı renkler, parlak bir görüntü istiyorsanız Super AMOLED farkı kendini gösteriyor. Üst menüsünden bahsedeceğim. Bluetooth var, güç modu, mavi ışık filtresi, QR barkod tarayıcı var. Smart View ekran paylaşımı, tabletinizin ekranınızı akıllı TV'nize vesaire paylaşabilirsiniz. Dolby Atmos ses sistemi, altta ve üstte ikili hoparlör sistemi, toplamda 4 hoparlörü var. Gece modu koymuşlar. Bixby yine zaten geliyor. Samsung DeX özelliği var. Tabletinizi klavyeye takıp bilgisayar gibi kullanabileceksiniz bu sayede. Yine Kids Home modu var. Çocuğun eline verdiğinizde normal tablet kısmını kurcalamasın diyorsanız sadece o Kids modundaki uygulamaları ve oyunları kullanabiliyor o modda da. Şöyle hızına da bakalım. 8 çekirdek, 4 RAM, 64 hafıza. Evet, hız olarak güzel, başarılı görünüyor. Zaten anında kendini gösteriyor bakın. Herhangi bir açmaya çalıştığınızda. Bu arada içindeki gelen yazılımları inceleyecek olursak eğer, Ofis programı önemliyse Samsung tabletlerinde olduğu gibi yine bu modelde de Ofis programı içinde yüklü geliyor arkadaşlar. Microsoft Application diye Netflix yüklü.
Onun dışında bakıyorum. Game Launcher, oyun oynuyorsanız tabletten Game Launcher'da yüklü bu seride. Bixby var. Play Music vesaire. Evet arkadaşlar, kamerasını merak edenler için S5e modeli kamerasını da kısaca şöyle bir inceleyelim. Kamera çözünürlüğü neymiş? Fotoğraf çözünürlüğü neymiş bakalım. Arka kamerada Full HD, Ultra HD 4K çekim yapabiliyorsunuz. Ön kamera çözünürlüğüne bakarsak ona da bakalım hemen. Ön kamerada da Full HD yine video kamera fotoğraf çözünürlüğü var. Kamera modları da var yine. Yapay zeka var kamerasında. Normal fotoğrafta yakın çekim, uzak çekim özelliği var. Canlı odak, arkayı flu yapma var. Panorama çekim seviyorsanız var. Profesyonel çekim kendiniz ayarlamak istiyorsanız ışık değerini vesaire var. Video çekiminde yine yakın çekim, geniş açılı uzak çekim özelliği eklemişler. Hiper geçiş, yani uzun bir yaptığınız video çekimini daha kısa şekilde, hızlı bir şekilde sıkıştırmaya sağlıyor. O özelliği de koymuşlar kamerasına. Kamera ekranını şu şekilde oranını full olarak da yapabiliyorsunuz. Veya normal 3.4'te kullanabilirsiniz. Evet. Tab S5e modeli Samsung'un bu şekilde. Şimdi yanında hediye gelen kılıfını da hemen açıp inceleyelim. Klavyeli kılıfı. Bunu da hemen takalım. Oldukça şık görünüyor. Evet, sert plastik. Hafif böyle deri gibi bir hissiyatı var. Ama deri değil, onu söyleyeyim. Şöyle ne çıktı içinden? Kullanım kılavuzu koymuşlar. Evet. Yanında hediye gelen klavyeli kılıfı orijinal. Üzerinde Tab S5e diye de yazıyor. Bu şekilde şık siyah renkte. Hemen takalım. Bakalım nasıl duracak tabletimiz. Zaten mıknatıslı arkadaşlar, direkt üzerine oturtturduğunuzda anında uyum sağlıyor. Evet. Şöyle rahat bir şekilde gösterelim. Şu anda zaten direkt DeX'i gördü. Klavyeli kılıfı taktığımız için devam diyelim. Başla diyelim.
Şimdi DeX moduna geçti. Bilgisayar gibi kullanabileceksiniz şimdi arkadaşlar, DeX moduna geçtiği için. Şu andaki kampanyasında bu orijinal klavyeli kılıfı ürünle birlikte hediye ediliyor. Fiyat aralığı da 3700 lira bandında. Düşünüyorsanız dediğim gibi ince, hafif, hızlı, profesyonel kullanım için iyi bir cihaz istiyorsanız Tab S5e modeli de bu şekilde. Tamam.